Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 41. sezonun ikinci savaşını oynuyoruz. Rakibimiz Rus İttifakı Pycb. Geçen sezon usta olmuş. Bakalım kimleri banlamışlar. Gene kozmik alet sürücü görüyorum. Tigra bir de Akrep. Zaten diğer banları biliyorsunuz. Evet, savaşımıza başlayalım şimdi. Bu kezki takımım Galan, Nick Fury ve Nemrut olduğu görünüyor. Evet, Global Karo'yu zaten biliyorsunuz. Evet, giriş yapalım bakalım. Benim yolum nereden başlıyordu? Ha, evet, sola gidecektim. İlk rakibim Venom. Yolumu unutmuşum gibi bir şey vallahi. <laughs> Buna Galan kullanacağız. Bakalım elektrik savunma falan filan. Bunda pek bir şey yok. Global Karo'dan etkileniyor. O da pek önemli değil. Direkt başlayalım. Aa, güçlendirmeleri basmayı unuttum. Bundan sonrakinde basayım bari. Üstüne de şey attığım için bunun nötrleştirilmiş attığım için güç yakmadan şey yapamıyorum. <laughs> Faydalanamıyorum. Zırhlanma açmıyor çünkü başta zırhlanma açması gerekiyor. Ondan faydalanabilmem için. Heh, tamam, bir tane zırhlanma geldi ama o pasif. Evet, ilk rakip tamam. Güçlendirmeleri de nasıl unuttum. Şöyle bir 6 saatlik basayım da çünkü bir sonraki yerde mini boss'a falan girmem gerekecek. Şöyle 20'lik, bir de şu 20'lik. Evet, şimdi tamamız. Devam edelim. Evet, ikinci yerde ortaya gidiyoruz. Gene aynı yoldayım. Sıradaki rakibim Kitty. Bakalım şöyle iade politikası falan filan. Zor bir karo değil bu. Şu hünerleri kaldırıyorum ki şey yapmasın. Üçe çıkmasın.
Bu kadar. Nemrut çıktığından beri ittifak savaşındaki mutantlar çok kolaylaştı. Bazısı hariç tabi. <laughs> Devam edelim. Sırada Void var. Kim şöyle? Evet, direkt başlayalım. Evet, yolu güzel girdik. Alt tarafı %4 canımız gitti birinci candan. Evet, sırada Penny Parker var. Şimdi bunda bir alıkoyma yapmamız gerekecek. Onun dışında rahat zaten. Tamam, yeterli. Alıkoymamı şimdi yapayım. Yapamadık. Şimdi yapayım, yaptım, tamam. Ah, unuttum ya. Hep unutuyorum şey olduğunu. Yok, bir alıkoyma daha lazım. Ama gelmiyor ki. Heh, yaptık, tamam. Evet, tamamdır. Evet, bu da tamam. Bu boss alanı açılana kadar bekleyeceğiz şimdi.
Evet, son minimize geldik şimdi. Evet, iyi ki 6 saatlikleri basmışım. 2 saatleri daha var. Yoksa ki diğerlerini de basmam gerekecekti normal güçlendirme olarak. Bakalım şöyle. Evet, kaba kuvvet, pasif yönünü şaşırt ve çeviklik var ama beyaz manyeto'nun dövüş öncesi yeteneği var, sorun olmaz. Bir güç barıyla başlamıyorum, yaralanmama da basmıyorum. Çünkü bir güç barıyla başlasam ona yük kazandırırım. Yaralanmama basmamın sebebi de zaten ikinci hayatım var. Yaralanmama pek bir şey yapmaz. O yüzden direkt böyle girelim.
Örümcek domuz. Ah, keşke siperle başlamasaydım. Hatta siperle de devam ediyorum ha. Neyse eriyip gider. Şunu ittireyim de biraz. Çok da ittirmeyelim. Kaba kuvvet karosu var. Allah. Hemen bir ağır saldırı. Hemen ardından da L1. Oh, amma kaçtı geri ha. Ah, biliyordum gene kaçacağını. Ama özel saldırı atamam. Ağır saldırı atmam lazım önce. Şöyle yapalım. Heh, şimdi atarım. Evet, 7 yük iyidir. Güzel. Şunu daha da arttıralım. 10 yük. Alalım bir L1. Lan ne zor şuna L1 attırmak. Aman tamam, L2'n gelsin. Nasılsa indi. Evet, bakın bu yüzden yaralama basmayayım dedim. İlk canımızı kaybetsek hiçbir şey olmazdı. İkinci cana geçerdik direkt. Evet, benim dövüşlerim bu kadar.
Evet, maalesef bu savaş da mağlubiyetle sonuçlanıyor. Bu ittifaktan hiç beklemediğim bir performanstı. Rakip ittifaktan. 3 kere öldüklerini hiç görmemiştim bunların. İlk defa bunları kaybediyoruz. Bir de aslında kaybetmeyecektik de bizim grubumuzdan biri 2 kere aynı adamı ölüyor. Enaylı söylüyor. Hem de Enaylı söylüyor arkadaşlar. 2 kere gidip üst üste Enaylı söylüyor ve savaşı veriyor bunlara. Atıldı herhalde o adam, emin değilim ama. Hiç takip etmiyorum zaten. İttifaka kim girdi kim çıktı hiç bakmıyorum onlara. Bakayım şöyle. Evet, birinci grup 1. Biz o 2 kere ölen herif işte. Üçüncü grupta bir kere ölmüş maalesef. Bu da mağlubiyetle sonuçlanıyor. Şu anda platin 1'iz galiba. Top 3 yalan zaten. Daha bu ittifaka bir de ilk kimle eşleşmiştik onu bile unuttum. Ona da kaybettik. O yüzden bakayım dur kimmiş. Aynen, Salty'ye de kaybettik zaten. Top 3 zor zaten. GT40'a zaten kaybedeceğiz. TCN'ye de kaybedeceğiz. Zor yani artık. Ustaya razıyım ben neyse ki. Evet, bu videomuz sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.